Bundan tam 59 yıl önce İstanbul Belediyesi Şehir Tiyatroları'nda izlediğim bir çocuk oyunuyla başladı. Ve sonrasında da işte kitap çalışmaları yaptım, röportajlar, izlediğim bütün oyunlarla ilgili yazdığım yazılar, böyle bir macera devam etti. Bu arada da Yeni Tiyatro Dergisi jürisi aslında vebal altında. Çünkü ben bir 59 yıl daha bu işlere devam edeceğim, bu ödülün verdiği güçle. Ve son olarak da şunu belirtmek istiyorum. Bana tiyatronun ne olduğunu hissettiren, tiyatroyu sevdiren, o ilk izlediğim oyunla beni tiyatroya bağlayan Birsen Kaplangı benim için çok önemli bir isimdi. Bu ödülü kendisine ithaf etmek istiyorum. Sağlığımda ne yazık ki çok sosyal fobik bir insan olduğum için bu gerçeği kendisine söyleme, açıklama imkanım olmamıştı. Umarım bir yerlerden bizi dinliyordur şu anda. Tekrar çok teşekkür ederim.
Muhakkak enerji hissedecektir. Tiyatro sanatına katkı ödülü Pinar Çekirge'nin. Tebrik ederim efendim. Çok mersi. Sonraki 59 yılınıza biraz daha motivasyon olsun bu ödül.